İmam gönderiyorlar. Psikolojik yardım için.
Ya bazı bölgeler belki inançlılar açısından gerekli olabilir.
Ya psikolog gönderelim. Fatih Bey ya 2023 yılındayız yani.
Bazıları imama daha çok güvenebilir. Ya o da olsun, o da olsun.
Bir itirazım yok ama yani beyaz zambaklar ülkesi olacakken Orta Doğu'nun çukuruna düşmeyelim yani. Buraya düşmeyelim. Bu konuda bir bu zihniyeti yok etmemiz lazım. Bakın.
Sahtekar oğlu sahtekarlar. Ne korkunç hile görüyor musunuz? Hem İslam'a çağ dışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacaklar. Bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Haydi çağ dışıydı. İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı. E sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam.